İsmail Balaban, Survivor yarışmasındaki şampiyonluğunun ardından sadece parkurlardaki değil, lüks yaşam tarzıyla da adından söz ettirmeye başladı. Son olarak İstanbul Sarıyer'de Boğaz manzaralı bir rezidansa taşındığı iddia edilen ünlü pehlivanın bu ev için ödediği kira bedeli adeta dudak uçuklattı. İddialara göre Balaban, ultra lüks olan bu rezidansta yaşamayı tercih etti ve aylık tam doksan yedi bin beş yüz Türk lirası kira ödüyor. Ev, yerden ısıtma sistemine sahip olmasının yanı sıra akıllı ev teknolojileriyle donatılmış durumda. Aynı zamanda içinde özel bir spor salonu, hamam ve geniş teras alanı bulunuyor. Doğayla iç içe ama şehirden kopmadan bir yaşam arayan Balaban'ın bu tercihi sosyal medyada da geniş yankı uyandırdı. Bazı kullanıcılar bu kira bedelini aşırı bulurken hayranları onun bu başarıyı yıllar süren emekle hak ettiğini savundu. Öte yandan aynı sitede oturduğu öne sürülen bir komşusu Balaban'ın zaman zaman site bahçesinde geleneksel yağlı güreş antrenmanları yaptığını ve çevredekilere kısa gösteriler sunduğunu söyledi. Bu durum sporcunun köklerine ne kadar bağlı olduğunu da gösteriyor. İsmail Balaban ise şu ana kadar bu iddialarla ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. Ancak yaşantısı ve disipliniyle hem spor dünyasında hem de ekranlarda izleyicilerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Balaban'ın bu yaşam tarzı onun hem geleneksel hem de modern çizgide nasıl başarılı yürüdüğünün bir kanıtı gibi görünüyor.